Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe, Ay Boğa Burcu'nda seyrine devam ediyor. Toprak, üretim ve güvenlikle ilgili konular gündemini sürdürebilir. Moda ve tasarım konuları da gündemde olabilir. on bir elli yedide Güneş-Neptün kavuşuyor. Tasarım yeteneklerimiz yükselebilir, zihnimizde canlandırdıklarımız ve dualarımız gerçekleşebilir. Ardından da Ay Venüs ile kavuşuyor. Hem ilişkilerde hem de maddi konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bunun yanı sıra yoğun yağışlar da olabilir. dört Haziran'a kadar Jüpiter'in Plüto ve Mars'la olan kareleri deprem ve benzeri afetleri tetikleyebilir. Toplum içerisinde şiddet içerikli durumlar da olabilir. Çok sakin ve sağduyulu davranılmalıdır. Merkür-Satürn sekstil açısı akıl ve mantıkla hareket edenlere başarı getirebilir. Ülkemizin selahiyeti için her gün bir kere Nuh suresini okumaya, kendimizi ve ailemizi korumak adına da dokuz yüz doksan sekiz kere Ya Hafız esmasını zikretmeye devam etmeliyiz. Şanslı fırsatlara sevgiyle kucak açıyorum. Allah'ın himayesinde olduğum için şükrediyorum olumlamasını yapabilir. Ya Mubdi, Ya Muit esma terkibini yüz seksen bir kere zikredebiliriz.